Evet, selam arkadaşlar. 14 Şubat 2024 yama notlarına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü yamamız ne yazık ki içerik olarak bir tık düşük. Zaten geçen haftaki Kore notlarını izlediyseniz hatırlıyorsunuzdur büyük ihtimal niye böyle olduğunu. O yüzden yapacak bir şey yok. O yüzden çok da uzatmadan geçelim. Önce tabii ki etkinlikler. Klan Ligi'nde hedefe doğru zorlu bir savaşa. Her hafta Klan Ligi'nde hedefe ulaşın ve tüm klan üyelerine verilen ödülü elde edin. Birinci hedef bir haftada 50 öldürme sayısı ulaşma. Her hafta Klan Ligi'nde 50 ve üzeri öldürme sayısı ulaşan klanların tüm üyelerine ödül verilecek arkadaşlar. Birinci hafta 14 ila 21, ikinci hafta 21 ila 28, sonra üçüncü ve son haftada 28 Şubat ila 6 Mart arasında 100 kron, 100 kron, 100 kron formatına verilecek. İkinci hedef bir haftada 120 öldürme sayısına ulaşma. Her hafta Klan Ligi'nde 120 ve üzeri öldürme sayısına ulaşan klanların tüm üyelerine ödül verilecek. 120 öldürmeye ulaşıldığında 50 öldürme sayısı etkinliği ödülde birlikte verilir. Yani stackleniyor arkadaşlar. Sadece bunu almayacaksınız ya sadece bunu almayacaksınız. Hem bunu hem buraya alacaksınız eğer başarırsanız. Bunda da birinci hafta gene aynı mantık 14, 21, 21, 28, 28, 6 şekilde. Bunda da yükseltme yardım seti 3, yozlaşmış ölümsüzlük yağı ve kron taşı 100x. Ve son olarak da ödül gönderimi takviminde 21, ha, evet 21. Bir dakika. 21 ile 14 ile 21 arası doğru. 21 Şubat bakımında, 28 Şubat bakımında ve 6 Şubat pardon 6 Mart bakımında gönderecek. Ödül gönderimi zamanında gönderim koşuluna ulaşan klanın tüm üyelerine postlarca gönderiyor. Yani kendiniz katılmanıza gerek yok ama klanınızda en azından birileri dövüşmesi gerekiyor. Onun dışında geçen hafta anlattığımız klan ligi ödüllerini anlatmaya gerek yok. O yüzden onlarla birlikte stacklenceyi unutmayın. Evet, sevginin sıcaklığın paylaşın Sevgililer Günü ekran görüntüsü etkinliği. 14 Şubat ila 28 Şubat arasında arkadaşlar Sevgililer Günü anısına sevdiğiniz kişiyle veya aşkla dolu bir yerde fotoğraf çekinin. Yapmanız gereken şey yaratıcı içerikler panosuna Sevgililer Günü başlığı ile birlikte bir resim yükleyeceğiniz. Aşkla dolu fotoğrafını paylaşan 10 adet maceracı seçilecek. Maceracıların da yardımı olacak. Her biri 15 gün süreli 3 çeşit buff verilecek. Şöyle bir buff veriyorlar seçilen 10 kişiye. Yükseltme yardım setinde katılan herkese verecek arkadaşlar. Bilginize özetle bedava ödül resim çekilme karşılığında. Bir de İnci Dükkanı'nda arkadaşlar gümüş etkinlik eşyası üzerine 214 para karşılığında, 214 gümüş karşılığında 14 Şubat ile 28 Şubat arasında ürünlerimiz var. Bunları zaten İnci Dükkanı kısmında göreceğiz. Detaylarına bakmak istiyorsanız da işte ne ne yarıyor diye böyle ama alın yani sorganı zaten 214 gümüş yani hiçbir şey değil. Ve son olarak aşk habercisi olup Veliye sakininin bitmiş peki. Okey, ilginç.
Gene bir çeviri sorunsalı. 14 Şubat ila 28 Şubat arasında arkadaşlar Velia'nın habercisi olacaksınız. Tabii ki bu şiiri okumakla uğraşmayacağım. Eğer bunu bilmiyorsanız arkadaşlar bu BDO'daki ESC bastığınızda macera günlüklerinde şuradaki Valentine's Day kategorisi. Biliyorsunuz bunun bir de Cadılar Bayramı ayı var. Bir de işte başka farklı dönemlerde gelmiş versiyonu var. Bu da bu Sevgililer Günü versiyonunda tekrar yapılabilir oldu anlamına geliyor. O kadar. Onun dışında bir şey yok. Eğer önceden yaptıysanız yapamayacaksınız. Hiç yapmadıysanız yapabilip bu bedava ödülleri alacaksınız bilginize. Hop. Öne almayı unutmuşuz. İnci Dükkanı. Burada hızlı hızlı anlatacağız. Oyun içi detaylı göstereceğiz. Etkinlik göz alıcı 2+1 inci kutusu geldi arkadaşlar. 10.000 A-coin'e. Onun için adım adım eşyası geldi. Gene her zaman olduğu gibi bayağı var. Zaten sonra birinci var. İşte şunun yerine şunlar zaten yazıyor fiyatları gayet iyi. Onun dışında Oblivion kostümü ve Sevgililer Günü'ne gelen LeBlanc kostümü geldi. Gerçi LeBlanc galiba Sevgililer Günü'nde çıkartılmamıştı ama Sevgililer Günü teması gayet uyuyor. O yüzden mantıklı. Onun dışında Balo çift kıyafetler paketi, kıyafet seçim paketleri geldi. Tüm sınıfların Heidel Masquerade kıyafeti %10 indirime geldi. İşte bu Cadılar Bayramı kostümü. Onun dışında Liezir Diamor artık nasıl okunuyorsa Fransızcam yok. Bunun mobilya seti de indirimde. Ve Kurdeleli Kedi de indirimde. Pardon, satışa sundu, bu indirimde değil. İndirimde olan Arneus vagon seti %20. Sevgililer Günü Cupid paketi var. Değerli yükseltme paketleri var zanaatkarlar ve onun için Grana, eski bilgelik ağacı ve Eferi 20 slot, 20 slot, 20 slot indirimde bunların depoları. Dur, öncelikle şu adım adımı göstereyim de. Adım adım şöyle arkadaşlar. Önce 220 inci veriyorsunuz, bunu alıyorsunuz. Sonra 990'a şunu alıyorsunuz. Ondan sonra 2640 veriyoruz, bunu alıyorsunuz. Ve ondan sonra 1 verip bunu alıyorsunuz. Gayet worth. Zaten adım adıma her zaman worth'tür ama son kademeye kadar gittiğiniz sürece. Aksi halde ne kadar worth olduğunu kendiniz hesaplamanız lazım. Ve ne istediğinize bağlı tabii ki. Onun için bu Lovely Bloom Outfit Box artık nasıl bir kostüm bilmiyorum. Ben şeyde olduğum için şeyi gösteriyor. Bilmiyorum. Onun için Oblivion kostümü zaten oyunun en güzel kostümlerinden biriydi. Çok eski olmayan kış dağı dönemlerinde gelmişti. Onun işte bu demin gösterdiğim kostüm artı bir tane daha tercih edeceğiniz ekstra kostüm tercihiyle arkadaşlar alabiliyor. Pardon, iki taneyle alıyormuşsunuz. 850 inciye artı bu çiçeklerden de üçer tane veriyor. Aile başı 2. Aynısının bu diğer kostümlü versiyonu da var arkadaşlar. 450 inci bu da ama bir seferlik alıyorsunuz.
Zanaatkar paketi 202 inci arkadaşlar. Aile başı haftada 5. 20 hafıza, bir tane 50 FS, 2 tane 40 FS, nadir krom paketi ve 50 zanaatkar veriyor. Ve tabii ki bunun daha iyisi 756 inciye. 80 hafıza, 2 adet 60 FS, 2 tane 50 FS, 3 tane nadir krom paketi, 200 zanaatkar. 400 ağırlık hala satışta. Grana eski bilgelik ağacı ve Eferia indirimde 76, 76 ve 152 inciye. Anşa Scholar'a şu başlık ve şu Yenoros başlığı çıktı bugünkü yamada. Onun dışında bu kurdelli kedi satışa dedik. Tier atladığında şöyle değişimlere uğruyor bilginize ki tier 4, pardon tier 4 diyorum, bu görünüş değişme kuponuyla en güzeli olduğunu bence herkes kabul eder. 176 inciye artı bir de çikolata paketi veriyor. Çikolata paketi bence bu arada çok güzeldi ama yapacak bir şey yok yani. Kedi isteyenler alabilir. Onun dışında şu demin dediğimiz vagon şöyle. Bu resmen şey olmuş. Disney prensesi vagon olmuş. Onun dışında şu ismini okuyamadım Fransızcamsı şey 456'ya tüm mobilya seti ya da bireysel almak istiyorsanız şöyle fiyatına bakabiliyorsunuz indirimde. Aynı şekilde bunun da perdeleri, duvar kağıdı vesaire yer zemin şeyleri de burada. Nerede o A-Coin şeysi? Ha. A-Coin şeysi şöyle arkadaşlar, 2 artı 1 10.000 A-Coin alıyorsunuz. Artı bir de ekstradan bunu veriyor. Gayet worth zaten, 2 artı 1, 1 artı 1 falan her zaman çok worth'tür. Onun ekstra detayına inmeye gerek yok. Onun dışında gümüş dükkanından 214 gümüş arkadaşlar. Şu şapkalardan toplamda birini artı bunlarını alıyorsunuz. Onun dışında bu yeni ürünlerin de geleceğini unutmayın. O yüzden acele etmek istemek istememek tercih sizin. Onun dışında geçen hafta gelmiş şu satışı devam ediyor. Hala önermiyorum, bence boş. Onun dışında bir hafta içinde bitecek indirimler. Şöyle gördüğünüz gibi envanter, Nova'nın premium kostümü, ağırlıklar, aile envanteri, Heidel Masquerade'ler gelecek haftaya kadar devam edeceğini unutmayın. Bunlar da şöyle 450 inciye satışta sunuluyor arkadaşlar. Hangi çara bakacaksınız bakabilirsiniz tıklayarak. Onun dışında Napart kampı, aile envanteri ağırlığı da bu hafta bitiyor indirimleri. Onları da almayı unutmayın. Ben de alındığı için tabii ki en aşağıda. Ve geçen hafta gelmiş şeyler şöyle 840 inciye bu artı basma paketi, Hepta Premium paketi, üçlüsü, günlük krom paketi, buff paketi, at paketi, benim sevmediğim ejderha paketleri. Onun dışında şu 3 tane depomuzda 120 indirimde. Sanırım bir şey kalmadı. Bir hemen bakayım. Pasoyu falan anlattık zaten geçen hafta. Aynen, farklı bir şey galiba yok kaçırdığımız. Aynen. Geçen hafta bir şeyler gözükmedi ya. Paranoya oldu. İyi. Gelelim şimdi yama notlarına. Bugünkü yamamız 2.7 GB arkadaşlar. Pardon, 2.07 GB. Ve bugünkü gelen ilk şey sınıflar. PK cezası.
Aslında PK cezası demek tam doğru değil ama zaten anlayacaksın şimdi. Artık zorunlu PvP yani Alt C ile aktifleştirilmiş bir durumdayken arkadaşlar, bu oyuncular gelip insanlara grab atıyor ya da CC atıp düşürüyor, sektiriyor, insanların kristallerini kırıyor, işte XP kaybettiriyor. Ölüm cezası çarptırıyor canavarları öldüğü için sonuçta insanlar. Bunu kapatmak için insanlar çok fazla grief'e abandığı için bunu azaltmak için şöyle bir yöntem geldi. Artık zorunlu PvP yani Alt C aktifleştirilmiş olan diğer maceracıya karşı savaşırken belli bir süre içinde karakter bir canavar tarafından öldürüldüğünde ölüm cezası meydana gelmeyecek şekilde bir sistem eklendi. Zorunlu PvP'ye yani Alt C'ye maruz kalındıktan sonra belli bir süre içinde karakter bir canavar tarafından öldürülürse bu karakter kristal parçalanması dahil olmak üzere ölüm cezası almayacak, bilginize. Yani Griefer'ların yaptığını biraz azaltmaya çalışmışlar. Bence mantıklı. Okey. O yüzden iyi olmuş. Çünkü dediğim gibi insanlar bunu PvP yapmaya değil daha çok diğer insanların keyfini yok etmek için PvP grief amacıyla kullanıyordu. Ben o yüzden gayet mantıklı buluyorum. İleride bu cezayı geri alır mı yoksa daha katı gider mi o artık grief atanları ve diğer insanın tavrına bağlı. Çünkü BDO biliyorsunuz belli bir raddeye gelene kadar hiçbir şey yapmaz. Sonra belli bir raddeye gelince bir anda yok eder o içeriği. O yüzden abartırsa mesela grief yapanlar ya da işte diğer insan büyük ihtimal bunun daha da üzerine giderek ne bileyim PK'yı tamamen kaldırma falan bile yapabilir. O yüzden tavrınızı takının diyor BDO özetle. Bu son uyarımız tarzı bir aslında ultimatum da veriyor benim anladığım kadarıyla. Çünkü bu BDO'nun kategori kategori PvP azaltmasında ve grief'i azaltmasındaki adımlarından biri gördüğünüz üzere. Yukarıdaki durumda zorunlu PvP'yi aktive ederek başka maceracıya saldıran karakterin de karma değeri zaten azalıyor. Aşağıdaki sınıfların gelişim aralıklarını önerilen becerilerin hasar miktarı ayarlandı. Bu gelişim aşaması dediği 49 level öncesi, o yüzden çok önemli değil ama Savaşçı, Büyücü, Okçu, Vahşi, Avcı, Musa, Mayva, Valkyrie, Kunoichi, Ninja Striker, Mystic Lan, Archer, Guardian, Haşhaşi'nin early game aşamasında şeyleri değişmiş. Hasar miktarı ayarlanmış. Keşke yazsalarmış kaç olduğunu. Ya da yüzde kaç olduğunu yazsalarmış bari. Yani çok önemli değil zaten gelişme aşaması olduğu için. Evet, gelelim Klan Ligi'ne. Biliyorsunuz arkadaşlar geçen hafta Klan Ligi geldi ve ondan sonraki yamada Kore'de bir sürü değişim gelmişti. Bunlar bize geldi mi gelmedi mi belli değil diyorduk ve gördüğünüz üzere gelmemiş. Bu yüzden bugünkü yamada onlar geldi. 7 Şubat'ta global sunucularda Klan Ligi'nin güncellemesiyle birlikte birçok bölgeden maceracılarımızın Klan Ligi içeriğini keyifli bir şekilde deneyimliyorlar. Deneme maçları süresince toplam veriler aracılığıyla eşleştirme sistemini daha da geliştirmeyi planlıyoruz.
Bu hedefin yönü yetenekli üst düzey klanların daha hızlı bir şekilde yüksek puanlara çıkması ve böylece üst düzey klanlar arasında daha zorlu ve heyecan verici maçların gerçekleşmesini sağlamaktır. Aynı zamanda tek vücut olmayı arzulayan klanların benzer yeteneklere sahip klanlara karşılaşıp takım oyunu ve savaşın keyfini sürdürmesi için fırsat sunmaktadır. Klan Ligi içeriğini daha uzun süre ve daha keyifli bir şekilde deneyimlemeniz için deneme maçları süresince her hafta bakım sırasında sınıflamanın sıfırlanacağını lütfen unutmayın. Şu an biliyorsunuz hala test aşamasında olduğu için bu sistem. Ancak sıfırlama durumunda üst düzey ve alt düzey klanların eşleşmesi daha sık gerçekleşeceği için bugünkü güncelleme ile maç başına artan veya azalan puanların öncelikli olarak değiştirdik. Böylece maç sayısı toplandıkça üst düzey ve alt düzey klanlar arasında benzer klanlarla eşleşme gerçekleşecek şekilde geçici olarak ayarlama yapıldı. Maceracılarımızın yoğun katılımının daha iyi bir sistem geliştirmemiz ve daha eğlenceli içerikler sunmamız için büyük yardımı oluyor. Sezon sistemi şeklinde yapılan resmi ilgi de daha eğlenceli ve kıran kıran tadını çıkarabileceği bir içerik olarak sizlere sunmak için çabalayacağız. Tüm bölgelerden maceracılarımızın yoğun katılımını bekliyoruz. Teşekkürler demişler. Klan Ligi galibiyeti ve mağlubiyeti durumunda temel artan azalan puanlar aşağıdaki gibi değiştirildi. Önceden galibiyette 20 puan artıyordu, mağlubiyette 15 düşüyordu. Artık galibiyette 30 puan artıyor, kaybedildiğinde de 10 puan azalıyor arkadaşlar. Klan Ligi'nde bir rakiple eşleşme olmadığında duruma uygun bir mesajla görüntülenecek şekilde iyileşme yapıldı. Sıralama puanı 801 ila 1200 aralığında mağlubiyet durumunda bir düzeltme puanının uygulanması sorunu düzeltildi. Eşya. Aşağıdaki klan eşyaları işlemesi yapıldığında elde edilen sonuç eşyasının sayısı arttırıldı. Tarifler aynı arkadaşlar, değişmedi ama bunları yaptığınızda eskiden 5 yapıyordu. Artık onun yerine 10 yapacak. Yani iki katı daha hızlı ve aslında daha çok yapacak demek oluyor. Bu güzel bir şey. O yüzden 5'ten 10'a, 5'ten 10'a, 5'ten 10'a, 5'ten 10 çıktı. Mürekkep, parşömen, cila ve nişan eşyalarının. O nasıl bir kornaya? Krugdala'nın bulutu ve parlak ay ışığı kutusu eşyalarının açıklamaları daha kolay anlaşılacak şekilde iyileştirildi. Aşağıdaki eşyalara bağlanma durumunda aile bağlanır olarak değiştirildi. Yeni Yıl Dilek Feneri seti A ve B. Canavar, Sülfür hapishanesi yani ceza kampı yani hapishanesi arkadaşlar. Eğer bilmiyorsanız bu çölde PK açıkken işte bandit durumundayken ölmez durumda yollanacağınız yer. Biliyorsunuz birkaç yamada sürekli değişim geliyor. Zaten bu değişimlerin işte niye geldiği bir tık anlayabiliyorsunuzdur. Sülfür hapishanesi ceza kampındaki infazcı ve koruyucunun saldırı önceki duruma kıyasla %30 arttırıldı. Ayakta duran mahkumları keşfetme mesafesi arttırıldı ve bir mahkum saldırdıktan sonra bir sonraki saldırıya kadar bekleme süreleri de azalttı. Yani daha iyi peşinden koşacak kaçakların. Ve son olarak belirli saldırılarında mahkumları algıladıkları maksimum mesafenin düzgün bir şekilde uygulanmaması sorunu da düzeltildi.
Yisarit Yaylası. Biliyorsunuz yakın zamanda gelen yeni bir spotumuz arkadaşlar. Artifact ve Alev için alternatif bir yer olarak sunulmuştu. Ana drop'u Artifact'ti ve güzel mekanikleri olduğu için dönen çoğu insan daha keyifli. Ben Dark Seeker'ı sevmiyorum diyorsa burayı dönmeye başlayın falan diyordu. O yüzden bir sürü ilgi vardı ama tabii ki bug'lı geldiğini şaşırmamışsınızdır çünkü BDO. Yisarit Yaylası şu anda birçok maceracının ziyaret ettiği ve keyif aldığı bir av sahasıdır. Yüksek DP gerektiren bir av sahası olduğu için uygun bir gerilim seviyesini korumak av sahasının eğlencesi açısından önemlidir. Ancak bu güncelleme aracılığıyla Sekilion'un menzil göstergesi ve AP'si ayarlandı. Bu sadece av sahasının zorluğunu azaltmayı amaçlamıyor. Menzil göstergesi olmamasına rağmen güçlü saldırılar veya tek seferde ölüme yol açan saldırıların maceracılara yüksek bir yorgunluk hissi yaratabileceği kanaatine vardık. Bu nedenle ilgili düzenlemeler bu seferki güncelleme ile gerçekleştirildi. Sekilion'un belirli saldırı örüntüleri saldırı menzili göstergesi eklendi. Sekilion'un iki bacağı kaldırıp indirdiği saldırısının örüntüsü düzeltildi. Saldırı menzili ve vuruş sayısı azaltıldı ve bu saldırının hasarı önceki duruma göre %50 azaltıldı. Sekilion'un saldırısı örüntüsü gerçekleşirken Sekilion ile savaş durumunda olunmasa bile ganimet elde edilebilmesi sorunuyla ilgili iyileşme yapıldı. Tremor tepesindeki belli bir yerinde en yakın güvenli bölge dirilme özelliği kullanıldığında dirilme yeri değiştirildi. Yeşim Yıldız Işığı Ormanı'ndaki Yeşim Işığı Feneri, geleneksel Okshinsi mangalı ve Okshinsi totemi yıkıldığında saçılan yeşim ışığı nefesinin kaybolma koşulları düzeltildi. Önceden 4 dakikaydı, artık yakınlarda oyuncu yoksa yaklaşık 20 saniye şekilde değiştirildi. Görev ve bilgi. İlezra öğreticisi sırasında yani tutorial, kadim silahların imha edilmesi hakkında bir bilgilendirme eklendi. İlezra öğreticisi sırasında canavarların bazı hareketlerini düzeltme yapıldı. NPC arka plan ve ses, Heidel Kalesi'nin açılmasıyla birlikte ilgili konum güvenli bölge olarak değiştirildi. Arayüz, başka bir klan, klan görevini tamamladığında görünen bildirim mesajı silindi. Ekranın sağ alt köşesinde bulunan karanlık geçiş bildirimi efekti daha hafif görünecek şekilde değiştirildi. Tercüme. İngilizce dil ayarındaki bazı kelimelerin çevirisi değişti ve eşitlendi. Herb Delivery for Lady Late'den Herb Delivery for Lady Norma olmuş. Bu görev NPC'si değiştiği için. Persuade Lady Late'den Lady Norma olmuş. Lady Late's Letter of Introduction Lady Norma's Letter of Introduction olmuş. Herhalde bunların NPC'si değişmiş ama adını değişmiş. Ondan gelmiş. Bu arada gene İngilizce yama notlarını yazan arkadaş <laughs> Türkçe çevirileri yazıp İngilizce değişimini yazmayı unutmuş. Tebrik ediyorum. Bu Türkçe ve İngilizce yama notlarını kim hazırlıyorsa çok garip çalışıyorlar iki tarafta.
Çünkü çeviri konusunda en çok eksik genelde şeyde oluyor. İngilizce'de oluyor ama bizde de bazen böyle garip şeyler oluyor diğer içerikler konusunda. Böyle bir taraf bir şey değil, diğer taraf diğer her şeyde kötü falan, böyle garip bir şey. Türkçe dillerindeki bazı kelimelerin çevirisi değişti ve eşitlenmiş. Bunlar da intikam baş kesme, kısas baş kesme olmuş. İntikam duruşu, kısas duruşu olmuş. Bayan Lee için bitki teslimatı Bayan Norma için olmuş. Bunların hepsi Bayan Lee'den Bayan Norma olmuş. Görev NPC değişmesinden dolayı büyük ihtimal ve Kuzey Ovası'ndaki Normalate de Kuzey Ovası'ndaki Normalate şeklinde değişmiş. Bir dakika, ne değişmiş burada? Ha, ovası üstten virgül ındaki. Okey. Düzeltmeler, değişiklikler. Klan parşömen eşyasının toplu işleme yönteminin gergedan postu ve karataş tozu malzemenin miktarının doğal olmama sorunu düzeltildi. Eşyanın toplu işleme yöntemindeki miktarlar doğru bir şekilde düzeltildi. Heyla Kalesi çevresindeki kara sis ortadan kalkacak şekilde düzeltilme yapıldı. Kallut'un görünümü ve bilgi simgesinin farklı görünmesi sorunu düzeltildi. Ahır ve iskelet slotlarında boş yer yokken uzaktan toplama işlemi sırasında bineğin HP'si veya gıda miktarının azalma sorunu düzeltildi. Belli durumlarda NPC ile etkileşim halindeyken görev penceresinin ekranın dışında çıkması sorunu düzeltildi. Saman yığını bilgisinin bazı içerikleri düzeltildi. Yumuşacık alpaka ile ilgili bilgiye sahip olunması durumunda önerilen görevler listesinde tamamlanan görevlerin görünmeme sorunu düzeltildi. Efere Dreadnought'a binip ani dönüş becerisi kullanırken top ateşlendiğinde bazı top mermilerinin anormal şekilde ateşlenme sorunu düzeltildi. Sabah ışığı diyarındaki bazı karakterlerin isimleri daha doğal olacak şekilde düzeltildi. Eşya açıklamasının altında görünen satış fiyatı bilgisine satış fiyatı biriminin gösterilme sorunu değiştirildi. ESC menüsünde arama penceresi aktifken bağlantıyı kes butonuna basıldığında ESC butonunun kapanma sorunu düzeltildi. Tishira harabelerinin belli bir yerinde kale duvarının doğal olmayan bir şekilde görünme sorunu düzeltildi. Klan yani G'de klan harcama ödemesi penceresinde klan üyesi listesinin sırasının doğal olmayan bir şekilde görüntülenme sorunu düzeltildi. Archer Kara Tapınak emoji infazı sırasında bazı ara sahnenin karakterin görünmemesi sorunu düzeltildi. Karakter becerilerinin kamera efektleri değiştirildi. Acaba hangi karakterler? Çok merak ettim. Bazı becerilerin kamera efektleri düzeltildi. Keşke hangi beceriler yazsaymış, en azından sınıflara yazsaymış. Görev tercih seçimi penceresinin bazı resimleri düzeltildi. Oyun kolu modu arayüzü kullanırken su bineği bilgi penceresinde boş slot kısmının isim ipucusunun gösterilmemesi sorunu düzeltildi. Belli oyun ayarları sıfırlanırken gereksiz oyun logları oluşmayacak şekilde düzeltme yapıldı. Aralıklarla İnci Dükkanı yani F3'te eşya detayı bilgilerinin açılmama sorunu düzeltildi. İnci Dükkanı'ndaki F3 satın alma geçmiş sekmesine bir eşyanın alımı iptal edildiğinde bazı eşyanın görüntülenmemesi sorunu düzeltildi. Wusa Maygı olta takıldığında bazı görünümler daha doğal hale getirildi.
Farklı bir tür eşya ile takas edilebilen bir eşya için kayboluş parfümü kullanıldıktan sonra ilgili eşya takas edildiğinde aile adı yeniden kazınmayacak şekilde düzeltme yapıldı. Aile envanterinin taşıma penceresini açıp kapattıktan sonra eski ay klanının desteği butonunun aşağıya kayma sorunu düzeltildi. Oyun ayarları sıfırlandı. Özel HP'nin varsayılan olarak etkinleştirilme sorunu düzeltildi. Kişisel savaşa girip kişisel savaş menüsü tıklandığında görüntülenen sistem mesajı daha da olacak şekilde düzeltildi. Oyun kolu modu arayüzü kullanırken eski ay klanı desteği penceresini RT artı A butonu ile açılacak şekilde değiştirildi. Evet, uzun zamandır oynamayan geri dönen bir maceracısınız ya da yeni başladı. Bu linki tıklamayı ya da Twitch kanalıma gelip birleşik şekilde ünlem geri dönen yazmayı unutmayın arkadaşlar ve size sağlanan avantajı kaçırmayın. Ya da uzun zaman sonra oyuna döndüyseniz çok fazla içerik biriktirse ne yapacağınızı bilmiyorsunuz, panik oluyorsanız ve bir sürü şeyin yama notunu detaylı okumak istemiyorsanız arkadaşlar bu linki tıklayıp ünlem geri dönen yazabilirsiniz Twitch kanalıma, tabii ki bu link de orada var. Ve uzun zamandır kaçırdığınız şekilde özete buradan erişebileceğinizi unutmayın. Bugünkü yamamız bu kadardı. Dediğim gibi çok bu dolu bir yama değildi. Zaten geçen hafta Kore'den dolayı tahmin etmişsinizdir. Hepinize izlediğiniz için teşekkürler. Videonun açıklaması var. Twitch kanalıma tıklamayı ve izlemeyi unutmayın. Oradan da destek olmayı unutmayın. Onun dışında tabii ki ama YouTube'a abone olmayı, video like atmayı, kanala member olmak isterse 2,5 TL member olabileceğinizi, video arkadaşlarınızla paylaşmayı, yorum yapmayı ve onun dışında tabii ki benim videoları izlerken adblock'unuzu kapamayı unutmayın. Zaten tüm reklamlar geçebilir formatta. Eğer sevmiyorsanız bile merak etmeyin. Ben de reklam sevmiyorum. Zaten görüyorsunuzdur. O yüzden başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.